Ura uşa ne yaptınız Bahçe bütürdünüz mü? Tırnaklarımın arasına çamur doldu. Al benden de o kadar. Çuval taşımaktan kavunç oldum kavunç. Dal sallamasından nefret ediyorum. Fena sıcak vardı bugün. Bizi perişan etti de Gavurdu çıkarttı bizi ta. Fındık hep çeç olmuş yere geçmiş. Iıı, talaşın içinde iki dakika uyutmadım. Akşama da. kadar yattın orada. Bana çuval verdiler kocamandı. Ha şurada bıraktım. Ben zaten önümü göremiyorum. El arabasını üç kere dövürdüm. Artık seneye fındığa gelmeyeceğim. Ben ah yatayım. Iıı. Hmm, benim bu işe bir çare bulmam lazım. Sen dur eğlen şimdi. Şirin dostlarım şimdi size bir makine yapmışım. Bir görün bak şimdi sen dur hele. Eğer geride bir tane çeş bırakırsa ben bu makineyi deriye yuvarım. Oğlum ben ihtiyarım bunu çalıştıramam. Az onu bir çalıştırayım bakayım ne türlü.